Evet, tekrar herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, yine elimde görmüş olduğunuz ipliğimle size çok güzel bir paspas modeli göstereceğim. Paspas modelimizi 3 renkli çalışma yapacağım. Aynı zamanda bu modelden bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Modelimiz Tunus işi. Çok basit bir iş. Yapılması çok kolay, çok basit. Bakın zincirlerimi daha önceden çektim, hazırladım. 25 tane zincir çektim. Bunu sadece size gösterme amaçlı olduğu için 25 tane çektim. Örneğimiz her rengini 5 taneden koyacağım için beşerli zincir çektim. Yani siz de 5 ve katlarının zincirlerini çekerek yapabilirsiniz. Şimdi sevgili hanımlar, ben ilk önce şişimle ilmeklerimi toplayarak devam ediyorum. Bakın ilmeğimi çok az bir şey uzattım. Şimdi ilk ilmeğimi şişimde zaten, ikinciyi topluyorum. Bakın bir zincir atlıyorum. İkinci zincirden bir ilmek topluyorum. Her zincirden bir ilmek toplayarak sıranın sonuna kadar bakın bu şekilde devam edeceğim. Sevgili hanımlar, ben zincirlerimizi toplarken siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu açarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü modelimizin tam bitmiş hali çok hoş oluyor. Bu modeli ben çok beğendim. Bebek battaniyelerinde de çok güzel duruyor. Ama bebek battaniyesi yapacaksanız astarlı yapmanız gerekiyor. Çünkü ipliğimiz 3 tane olduğu için arkalardan ipliklerin görüntüsü pek hoş durmuyor. Şimdi ilk sıramı yaptım. Şimdi geri dönüşe başlıyorum. Bakın ikişer ikişer alarak geriye doğru geliyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi yeşil ipliğimle 5 tane ilmek toplayacağım. Bakın biri şişimde, 2, 3, 4, 5. Şimdi yeşil ipliğimi bırakıyorum, diğer rengime geçiyorum.
İkinci rengimi siyahla yapacağım. Bakın bu şekilde hemen direkt örgüme başlayacağım. Daha sonra zaten arka tarafı toparlayacağız. Evet, 5 tane de siyahla toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane yeşille topladık. 5 tane siyahla topladık. Şimdi siyahı bırakıyorum. 3. ipime geçiyorum. 3. rengime. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane de turuncuyla topladım. 5 yeşille, 5 siyahla, 5 turuncuyla. Şimdi turuncumu bırakıyorum. Bakın arkadan yeşil ipliğimi alıyorum. Yeşil ipliğimi birazcık fazlalık bırakıyorum çekme yapmasın diye. Şimdi 5 tane de yeşil ipliğimle toplayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Yeşilimi bırakıyorum. Tekrar siyaha geçiyorum. Yine biraz fazlalık bırakarak bakın bu şekilde 5 tane de siyahtan topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10, 15, 20, 25. Şimdi geri geliyorum. Bakın 2, 2, 2, son 2 taneyi aldıktan sonra bakın bir tane siyahım kaldı. Siyahı bırakıyorum ve yeşil ipliğimi alıyorum. Yeşil ipliğimi alıyorum. Bakın bir siyahla bir yeşili birlikte toplayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir tane yeşil ipliğim kaldı. Bırakıyorum ve turuncuyu alıyorum. Bir yeşil bir turuncu birlikte alıyorum. 2, 2, 2, 2, 2. Turuncudan bir tane kalınca onu bırakıyorum. Siyah ipliğimi alıyorum. Evet, siyah ipliğimizi de biraz gevşek bırakıyoruz. Sıkmasın, kasma yapmasın diye. Evet. 2, 2, 2, 2, sonuncu 2'yi de alıyorum. Bir tane siyah kalınca bırakıyorum ve yeşile geçiyorum.
İkişer ikişer sıramı tamamlıyorum. Şimdi sevgili hanımlar, tekrar yeşille devam ediyorum. Tam 5 sıra yeşille yapacağız. 5 sıra bittikten sonra renk değiştireceğiz. 3, 4, 5. Yeşili bırakıyorum ve siyah iplikle devam ediyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi de aldım. Siyahı bırakıyorum. Turuncuya geçiyorum. Turuncuyu da topladım 5 tane. Şimdi yeşile geçtim. Dediğim gibi biraz gevşek bırakıyoruz ipliklerimizi. Kasma yapmasın, sıkma yapmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi siyahla da tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 3. sıramızı da bu şekilde tamamladım. Şimdi hepsini ikişer ikişer alarak geri geleceğim. Dediğim gibi sıramı 5 sıraya tamamladıktan sonra renkleri değiştireceğiz. Şu anda 1-2 sıra yapmış oldum. Şimdi ben bunu 5'e tamamlayıp geleceğim. Daha sonra iplik değiştireceğiz birlikte. Evet, bakın ben biraz tamamladım örgümü. Şimdi size renk geçişlerini de göstermek istiyorum. Hatta daha önceden yapıp hazırladığım modelimi göstereyim. Daha sonra şişle nasıl geçirdiğimizi uygulamalı şekilde anlatacağım. Bakın ben daha önceden sizin için örnek çıkartıp hazırladım. Bu şekilde. Şöyle ilk sırada turuncuyla yapmıştım. Daha sonra yeşil, siyah diye devam ettim. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Turuncu, yeşil, siyah, turuncu, yeşil, siyah diye devam ediyor örneğimiz. Bir üst sıraya geçtiğimizde turuncuyu bırakıyoruz. Yeşille devam ediyoruz. Yeşilin üstüne siyahla, turuncunun üstüne yeşille bu şekilde şöyle verev olarak örgümüz devam ediyor. Bakın örgümüzün arka sırasında göstereyim. Arka sıramız biraz karışık kuruşuk olduğu için mutlaka astar yapmamız gerekiyor. Ama örneğimiz böyle de çok şık oluyor. Şimdi ben size renkleri nasıl geçiş yaptığımızı da göstereyim. Şimdi Yeşildeydik. Yeşilden sonra siyaha geçeceğiz. Yani yeşilin hemen yanındaki rengi geçiyoruz. <clears throat> Siyaha geldiğimizde siyahın yanındaki turuncuysa turuncuya geçiyoruz. Hepsinin yanındakine tek tek geçiş yapıyoruz. Evet, şimdi hemen siyahla devam ediyorum. Bakın 2, 3, 4, 5. Direkt siyaha geçiyorsunuz. Siyahı bırakıyorum. Turuncu ipliğimi alıyorum. Turuncuyla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Turuncuyu bırakıyorum. Turuncunun yanındaki yeşille devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde örgümüzü devam ettiriyoruz. Dediğim gibi 5'er sıra ördükten sonra tekrar yer değiştiriyoruz. Diyelim ki 5'er sırayı bitirdik. Hangi renge geçeceğiz? Siyahın yanında ne varsa ona geçiyorduk. Siyahın yanında turuncu olduğu için bu sefer de turuncuyla devam ediyoruz. Turuncunun yanında yeşil olduğu için turuncunun üstüne yeşil koyuyoruz. Yeşilin yanında siyah olacağı için onu da siyahla devam ediyoruz. Bu şekilde dönüşümlü olarak örgümüzü yapıp bitiriyoruz sevgili hanımlar. Evet, battaniye yapacaksanız battaniyemizin ebatları 90 çarpı 90, yani 90 santim veya 1 metre veya 80 santimde yapabilirsiniz. Bunun büyüklüğünü siz kendiniz dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Paspası da yapacaksanız zaten onun da ebatlarını siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz banyonuzun büyüklüğüne göre. Evet, örneğimiz gerçekten çok güzel oluyor. Çok değişik, farklı bir örnek. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.